E, merhabalar, bugün e, Alakarga Yayınları'ndan e, bu yıl çıkan ve ilk ve tek öykü kitabıyla sekizincisi düzenlenen e, Antalya Edebiyat Günleri'nde En İyi İlk Öykü Kitabı ödülünü Okşan Mağara ile paylaşan kitabı da göstermek istiyorum. Gün Doğusundan Kopan Hikayeler Öykü kitabının yazarı Aslıhan Duman'la söyleşeceğiz. Hoş geldin sevgili Aslıhan.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi kitabın aldığı ödül için kutlamak istiyorum <laughs> seni ama en çok da okurken de e, bir kanonun dışında e, Dede Korkut boylarını e, çağrıştıran hikayeleri yazmaya cesaret etmekliğin ve bunu da çok güzel kotarmışlığın için de e, kutlamak istiyorum seni. E, ve ben e, sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla da kitabın ödül almadan önce de ödül aldıktan sonra da bayağı ilgi gördü.
Çok teşekkür ederim.
E, Sen e, e, bu ilgiden memnun musun <laughs> yoksa e, neler söylemek istersin?
Tabii ki çok memnunum. Sağ olsunlar gerçekten. Eee, hem kendi <laughs> arkadaşlarım hem okurlar bir ilgi gösterdi.
Hı,
Hep çok olumlu geri bildirimler aldım. Mutluyum tabii, çok mutluyum. Eee, ilk kitap em- mutlaka eminim bütün kitaplar bir hani meraklı e, bir süreçtir çıkınca nasıl karşılanacağı.
hı, hı, hı.
Eee, ilk kitap olunca daha da e, stresli oluyor. Şimdiye kadar her şey çok iyi gitti. Çok olumlu geri bildirimler aldım. Çok memnunum.
İnşallah hep öyle olur. Bir de yani aslında seni e, yani bunu şey için söylemiyorum, hani emek vermemiş bir şanslılık anlamında söylemiyorum ama ilk öykü kitabı için şanslı bir yazarsın.
<laughs> İnşallah.
Hem e, seni de motive ettiğini de düşünüyorum diğer e, üretimlerin için. E, şimdi sorulara geçelim mi?
Tabii ki.
Şimdi genelde söyleştiğim kişilerin aslında e, kendilerini tanıtmalarını istemiyorum. Söyleşilerde ve eserleriyle e, izleyenler, okuyanlar tanır ama e, ben sana sormak istiyorum. Aslıhan Duman kimdir ve neler etmişliği vardır ki iyi bir hikaye anlatıcısı olmuştur?
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah, hani e, henüz iyi bir hikaye anlatıcısı olmadım ama galiba doğru yoldayım <laughs> öyle söyleyelim.
Ha.
E, şimdi şöyle, ben oldum olası okumayı çok severdim. E, çocukluğumdan beri hatta e, bir komşumuz vardı, Birsen teyze.
Hı.
E, o hep şey anlatırdı. İşte ben e, sokakta oynayan son nesli nesil biziz herhalde.
Hı hı.
İşte sokakta arkadaşlarımla dışarıdayken camdan bakarmış. Herkes oyun oynarken ben bir ağacın altında oturmuş kitap okuyor olurmuşum. Ne, ne kadar sağlıklı onu bilmiyorum <laughs> ama öyle bir şeyim varmış.
<laughs>
Ee, yazmaya da heves ederdim. Ama maalesef hani gelecek endişesinin çok olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Ee, Öncelik insanların hani bir hayatı düzgün, makul bir şekilde idame ettirebileceği bir meslek edinmesi oluyor. Benim zamanımda iyi öğrenciler mühendis olurdu. Ben de mühendis <laughs> oldum.
Hı
O havacılık mühendisliğine girdim.
hı.
Öncelik şey oldu tabii. Hani o iyi mesleği edinmek. Ondan sonra mezun oldum. yirmili yaşlar, işte kariyerin başındayız. O zaman alıyor. Yüksek lisans yapıyordum. Bir yandan da o yaşlarda insan gezmek, tozmak, dünyayı keşfetmek falan istiyor.
Hı hı.
Derken yazma hevesim bayağı arka planda kaldı.
Hı hı.
Sonra yavaş yavaş yıllar, aslında yavaş yavaş da değil, hızlı hızlı yıllar <laughs> geçiyor. Ee, insan her ne kadar e, ölümü çok küçükken farkına varsa da kendi ölümlülüğünü kavraması zaman <laughs> alıyor.
Hı hı.
Hep ölümsüzmüş gibi yaşıyoruz, hep kendimizi yenilmez sanıyoruz.
Evet. Evet.
Kendi ölümlülüğümü kavradığım zaman da e, hani bir hayat muhasebesi yapıp, galiba orta yaş krizi dedikleri de bu.
<laughs> Evet.
Bir hayat muhasebesi yapıp e, yapamadıklarımla yüzleşince bir dehşete kapılmıştım. Ondan sonra yazmayı ciddi bir şekilde eğilmeye karar verdim. İşte yaklaşık iki bin on dört iki bin on beş falan benim daha ciddi yazmaya başladığım zamanlar ama patinajım uzun sürdü. Ee, o sıralar yazdıklarımın çoğunu insan içine çıkartmak istemem.
Hmm.
<laughs> Sonra Covid zamanı denk geldi.
Hmm.
Ee, tabii ki çok zor zamanlardı. Kesinlikle bir daha yaşamak istemeyiz hiçbirimiz herhalde ama bana şöyle bir faydası oldu.
Hı hı.
Sosyal hayat ortadan kalkınca okumaya, yazmaya odaklanabildim. O sırada da güzel bir şeyler çıkmaya başladı.
Hı hı.
Ee, mutlu oldum. Hani yazdıklarımdan da mutlu olmaya başladım. Öyle olunca da e, işte hani o da bir e, ne diyeyim çarpan etkisi yapıyor insan e, yaptıklarından mutlu olunca daha fazla yapmak istiyor falan. iki bin yirmi iki başında da e, profesyonel çalışma hayatında bitirdim. Şu anda artık e, elimden geldiği kadar konsantre olmuş bir şekilde okuyorum ve yazıyorum.
Peki kalemin hep işlesin diyorum ben de. E, ve e, kitabının evet kitabının ismine geçmek istiyorum.
İnşallah.
E, Gün Doğusundan Kopan Hikayeler adı Aslıhan Duman'a birden <laughs> ayan mı oldu yoksa düşüne mi düştü? Ben burada bir coğrafik işaretleme olmadığını düşünüyorum. Hani günü doğuran doğunun hikayelerini mi anlatmak istediniz?
Aslında şey, e, bu e, gün doğusun gün doğusundan kopmanın geldiği yer e, Topkapı Sarayı Oğuznamesi. Topkapı Sarayı Oğuznamesi gün doğusu gen yerden kopan Oğuz diye başlıyor.
Hmm.
Benim hani ilk okuduğumda çok hayran olduğum, görkemli, çok böyle hani E, tabii ki evet, e, senin söylediğine benzer e, çağrışımları olan, e, öbür taraftan hani coğrafi bir işaretlemede evet biz doğudan <laughs> geldik yani.
Hmm.
Ondan sonra uygarlık, hani uygarlığın merkezlerinden biri Doğu, e, şeyin hani o Doğu.
Hı hı.
E, dolayısıyla çağrışımları da çok fazla, göndermeleri de çok fazla. Ama işte bana e, ne diyeyim, hani kendim bulmuş olmayı çok isterdim ama Topkapı Sarayı Oğuznamesi'nin girişi.
Anladım. Benim için de aslında şey oldu, ilginç bir cevap oldu. Ben daha başka <laughs> bir şey açıklama bekliyordum, e, okumadığım için. E, hoş. E, peki hikayelerinin temaları üzerine konuşmak isterim. Adnan Binyazar, e, bu kitabı da göstermek istiyorum. Çünkü soruları hazırlarken e, bana çok e, yardımcı olan bir kitap. E, Dede Korkut boyularını aktardığı kitabına çok uzun bir giriş koyuyor ve çok detaylı inceliyor. Dede Korkut anlatılarında toplumlaşma süreci içindeki Türklerin gelenekleri ve toplu yaşamanın oluşturduğu değerleri yönünden irdeliyor. E, Gün doğusundan kopan hikayelerde de Türk geleneklerini, değerlerini, cinsler arasındaki roller ile toplumsal rollere bolca şahitlik ediyoruz. Eski Türk boylarının yaşantılarına, değerlerine vakıf mısınız? Yoksa e, kaleminizle mi gerçek kıldınız? Merakımı e, gidermenizi isteyeceğim. Tabii ki temalarını aktarırken.
Şimdi şöyle hmm, şey hmm, bu hani e, yazma işini daha ciddiye aldıktan sonra e, sırtımı dayadığım mirası daha iyi anlama, öğrenme ihtiyacı ortaya çıktı ister istemez.
Hı. Hı hı.
Tabii ki işte benim yazdığım türler öykü ve roman. Öykü ve roman, romanın en güzel örneklerini hem Türk Edebiyatı'ndan hem dünya edebiyatından okumaya, anlamaya, incelemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ama hikaye dediğimiz şey öykü ve romanla başlamadı. Aslında öykü ve roman çok genç türler.
Hı hı.
Ee, ve muhtemelen insan soyu dünya üstüne çıktı, ilk kelimelerini söyledi ve o zamandan beri birbirlerine hikayeler anlatıyor. Dolayısıyla bu mirasın bir parçası olarak ben Türk mitolojisini de okumaya karar verdim. Bu konuda bir uzmanlığım olduğunu iddia edemem. Öyle bir altyapım yok. Sistematik bir şekilde incelemedim. Ben daha çok şey diyorum, gönül gözüyle okudum.
Hı.
E, epey bir e, okuma yapmışlığım var bu e, öyküler çıkarken. Niyetim oralardan öykü çıkartmak değildi ama okudukça çok sevdim. Çok sevdikçe içlerinden öykü fikirleri çıkmaya başladı.
Hı hı.
Kitabı, şey, dosya bittikten sonra bir şöyle bir e, hesap yaptım. E, üç bin sayfanın üstünde okumuşum.
Hı.
Ama dediğim gibi buna bir uzmanlık diyemem. Öyle bir altyapım yok. Ben halk bilimci değilim, edebiyatçı değilim akademik olarak. Onların hiçbirini çalışmışlığım yok.
Anladım. Yani ama iyi bir e, şeyim var, e, altyapım var. Yani üç bin sayfa da okumak. <laughs> Yazan da biliyor, okuduğunun tabii ki tortuları kalıyor ve yani sadece o alanda da okuduğun zaman tabii ki dilin de, değil mi, zihnin de ona evriliyor. Peki, hmm,
Tabii, tabii. Dil zaten şöyle. Ay, pardon, çok özür dilerim. E, dili bir açıklamak isterim aslında.
yok, tabii.
E, şey, e, dil benim açımdan hani o atmosfere gitmenin, o zamana gitmenin bir parçasıydı.
Hı hı,
E, Onun için mesela kendime model e, metinler seçmeye çalıştım. Onların arasında da işte Dede Korkut ve farklı metinleri de inceledim ama en yakın gelen, en hoşuma giden Dede Korkut e, oldu. Baş, kitabı Dedem Korkut oldu en başta.
hı hı,
Bir de az önce bahsettiğim Topkapı Sarayı Oğuznamesi. Onları mesela defalarca yüksek sesle transkripsiyonlarından okudum ama günümüz Türkçesine aktarılmış hallerinden değil.
hı
Eski yazı bilmiyorum. Dolayısıyla tıpkı basımlarından değil ama transkripsiyonlarından okudum yüksek sesle defalarca.
hı,
E, dili de ayrıca öyle çalıştım.
hı.
Ama o da sistematik bir şey değil. O da daha <laughs> kulakla, şeyle, gönül gözüyle gene.
Ya <laughs> Yani bence şeyde ama öykülerini e, izleyenler e, kitabını okumuşlar ya da bundan sonra okuyacaklar aslında. Altında ne kadar fazla emek olduğunu görecekler. Ben senin mütevazi davrandığını düşünüyorum. Şimdi e, hikayelerin kahramanlarına ve görünmez kahramanlarına gelmek istiyorum. Mesela göz ağrınız olan bir kahramanınız var mı? E, hikayelerinizdeki kahramanlar içinde insan olmayan tek kahraman Genç Kurt Sivri Kulak'tı eğer kaçırmadıysam. O da bana Türk ulusunun kuruluş efsanesinde adı geçen Asena'yı çağrıştırdı. Kahramanlarınız üzerine neler söylemek istersiniz?
Şimdi kahramanların hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Ama göz ağrım olan bir tane var. Ben en çok Sakman'ı <laughs> seviyorum.
Ha.
Son öykü, yani e, şey e, sondan bir önceki öykünün kahramanı, ana kahramanı o değil ama onun gözünden Sungur Alp'in hikayesini dinliyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra da Sakman'ın kendi hikayesi var. E, Sakman'ı herhalde çok sevmemin nedenlerinden bir şey.
Hı hı.
E, bu sözün hiç kaynağına denk gelmedim. Do- e, doğrudan kaynağına denk gelmedim. Farklı söylenişlerine denk geldim ama Dostoyevski'ye atfedilen bir söz var.
Hı hı. Hı
Şey diyor. E, başıma gelen ve e, çevremde olan her şeyden ben sorumluyum diye.
hı.
Tabii bu çok e, uç noktalarda bir ifade.
Hı hı.
Ama e, hani dünyanın yükünü yüklenen, e, olan biten her şeyden sorumluluk alan biri Sakman. Ben de biraz öyleyimdir. <laughs> E, çok hızlı sorumluluk yüklenirim.
Hı.
E, Aslında hiç de kontrolümde olmayan şeylerin yükünü e, üstleniveririm. Belki o yüzden kendime yakın bulmuşumdur.
Hmm.
Şeyde en sevdiğim kahramanım Sakman. Ee, sivri kulağa gelince, evet, sivri kulak hani bıyıkları yeni <laughs> terlemiş öyle diyelim bir kurt. Ee, ve doğrudur. Tabii Türk mitolojisinde kurdun çok özel, güzel bir yeri var.
Hı hı.
Ee, Türklerin işte o sıralarda yaşadığı coğrafyada hem saygı duydukları hem e, bir yandan da rekabet ettikleri, mücadele ettikleri bir hayvan kurt. E, dolayısıyla pek çok e, mitolojimizin içinde pek çok yerde kurt e, geçmekte. Evet, türeyiş e, efsanelerinde, mitlerin içinde de kurtlar geçiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bir e, illaki e, şey olacaktı. <laughs> Yani bir kurt hikayem olacaktı. Ee, şeyler de yani esas kahraman olmasa da diğer taraftan e, bir de atlar da kahramanlarım arasında ve bazen e, bazı öykülerde hani hakikaten hikayenin gidişini tayin eden, e, şeyi yönlendiren, e, ne diyeyim, e, kahramanı yönlendiren, e, sanki bir insan öykü kişisi gibi olan atlarım var.
Hmm.
<laughs> Öyle atlar da var.
Evet. Şey, kadın kahramanların da aslında belki de feminist çözümleme yapacakları için de e, bence özel kahramanlar. Sen neler söylemek istersin? Yani senin kafandaki kadın mıydı aslında onlar, yoksa Türk e, kadınlarına dair e, eski okumalarından da şey yaptın, e, yarattığın şeyler mi?
Tabii e, işte.
Çünkü çok güçlü kadınlar, e, çok şeyler. E, yani biz de e, hani biliyoruz eski Türklerde, e, Türk geleneklerinde ve yaşam şeyinde kadının rolü çok farklı. E, sen de onu iyi yansıtmışsın. E, sen neler söylemek istersin?
Yani doğru, şeyde kadınlar önemli rollerde. Onun ben izinli de şeyde gene Dede Korkut'ta
Hı hı.
e, şey sürmek isterim onun izini. Şimdi mesela bir şey vardır işte e, hikayelerin büyük bir çoğunluğunda olaylar işte e, önemli kahramanlardan birisi Salur Kazan, onun karısı da Burla Hatun. Burla Hatun işte e, boyu uzun beli ince <laughs> çok hoş bir hanım. E, ama diğer taraftan da çok e, kuvvetli bir kadın ve işte zaten Bayındır, Hanlar Hanı Bayındır Han'ın kızı. Mesela orada bir savaş sahnesi vardır. Nasıl savaştığını anlatıyor birkaç cümleyle.
Hı hı.
Bence çok güzel bir şeydir. Yani zor bir savaş sahnesinde işte Burla Hatun elinde kılıç savaş alanında. Onun dışında mesela Bamsı Beyrek'te de Banu Çiçek e, güçlü bir kızdır. Hani ilk karşılaştıklarında aslında beşik kertmeli, E, beşik kertmesi ikisi ama birbirlerini tanımıyorlar. İlk tanıştıklarında, karşılaştıklarında güreşirler mesela ve Bamsı Beyrek ancak hile yaparak <chuckles> Banu Çiçek'in sırtını yere getirir yani yoksa yapamayacak. Ondan sonra da e, bir de üstüne hani Bamsı Beyrek gider babasına bana öyle bir kız al diye tarif eder ki işte hani ben daha davranmadan gidip baş kesip getirmiş olsun. E, dolayısıyla hani e, kadınlara bu rolleri vermek hiç zor gelmedi.
Evet.
Yani tabii ben de mesela yıllarca savunma sanayinde çalıştım. E, profesyonel bir meslek sahibi oldum. Zor ortamlarda, fiziksel olarak da şey olarak da zor ortamlarda çalıştım.
Hı hı.
Benim kafamdaki kadın da öyle olsun isterim yani. Güçlü bir kadın hayal etmeyi seviyorum.
Hı hı. Ee, peki e, hikayelerindeki e, anlatma ve dile e, geçmek istiyorum. E, Dede Korkut boyularında olduğu gibi e, şahitlik etmiş gibi, e, yani o devirdesin ve sen olayları e, şahitlik etmişsin gibi aktarıyorsun. E, bu da kurduğun atmosferi, olayları ve kahramanları çok gerçekçi kılıyor. E, sosyal medya hesaplarında da e, herkesin hikayelerindeki dilin yalınlığını ve yetkinliğini merak ettiğini belirterek bir açıklama getirmiştin. E, bir kez de burada tekrarlamanı isteyeceğim, e, dildeki yetkinliğini.
Büyük zevkle. <chuckles> Ee, yani yetkinlik tabii şey ne diyeyim e, o kadar çok teşekkür ederim ama o kadar e, o şekilde ifade etmek istemem.
<laughs>
E, ama bir e, dille bir derdim var.
Hı hı.
E, dille bir uğraşmam, uğraşmışlığım var.
Hı hı.
Şöyle, e, benim rahmetli dedem e, Türk Dil Kurumu'nda çalışıyormuş, emekliydi. Şey, emekli öğretmendi vefat ettiğinde, öğretmendi.
Hı hı. Hı hı.
E, ve işte e, Kayseri Pınarbaşı'nda annemler yaşıyormuş. O da işte bir yandan öğretmenlik yaparken bir yandan da tabii Cumhuriyet dönemi öğretmenleri bunlar. E, halk evlerinde işte konferanslar düzenliyormuş, eğitimler veriyormuş falan. Bir yandan da Türk Dil Kurumu'nun üyesiymiş.
Hı hı.
Ve e, şey e, özellikle çevre köylerden derleme çalışmaları yapıyormuş. Oralara gidip halk ağzında olan kelimeleri bulup çıkarıp e, Türk Dil Kurumu'na gönderiyormuş.
Hı.
Şimdi tabii o vefat ettiğinde ben çok küçüktüm. Yani çok da severdim dedemi ama e, küçüktüm.
Hı hı.
Bunları konuşmaya onunla pek vaktimiz olmadı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin. Hep, hepimizin bütün geçmişlerine Allah rahmet etsin. Bunları konuşmaya hiç vaktimiz olmadı ama annem anlattı. Hani aklım ermeye başladığı yaşlarda.
Hı hı.
E, hep de onunla gurur duydum. Bir de bizim evde e, şimdi yılını tam hatırlamıyorum ama galiba bin dokuz yüz yetmiş altı veya yetmiş yediye ait bir Türk Dil Kurumu üyelerinin olduğu bir albüm kitap vardı.
Hı hı.
Yeşil ciltli böyle. İçinde de işte vesikalık fotoğraflar var. Altında isimler yazıyor, meslekler yazıyor falan. O albümün içinde hani o büyük kitabıydı ben çocukken.
Hı hı.
Evdeki büyük kitabıydı. Ee, ben ona bakmayı çok severdim çünkü içinde dedemin resmi vardı.
Hı.
Sadece dedemin değil bir de komşularımız, e, benim de çocukluk arkadaşım, arkadaşlarımın anne babası e, Ayla ve Ahmet Bayaz'ın fotoğrafları vardı. Hani böyle tanıdığım, bildiğim, sevdiğim insanların fotoğraflarını gördükçe şey yaptım. E, ne diyeyim, önemsedim o konuyu.
Hı hı.
E, Armut da çok uzağa düşmedi bu <laughs> armut da yakınlarda bir yerlere düştü.
Evet, kesinlikle. Evet. E, Yani
Dile bir bir de yabancı dil öğrenmeyi falan da seviyorum. O da besliyor.
hı.
Yani İngilizce ve Rusça var.
Evet.
Ee, Bir dille ilgili bir derdim var.
Hı hı.
Seviyorum öğrenmeyi. Yani şey açısından falan da mesela ne diyeyim e, e, bilişsel falan olarak da insanın dille ilişkisini okumak, öğrenmek hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Bir dille bir derdim var. <laughs> Herhalde dedemden.
Evet, her Değil mi? Yazan çizen herkesin aslında dille derdi olması lazım. Ben bir de şeyi merak ettim. Ee, şimdi e, hikayelerinizin tümünde o dönemin anlatışından uzaklaşma ve sarkmalar olmadan, bugünün anlatımına taşınmadan anlatmışsınız. Yazar olarak bunu nasıl e, başardınız?
Bir işte şeyden zaten bahsetmiştim. En önemli şeylerinden biri e, e, yöntemlerimden biri işte o yüksek sesle defalarca e, Dede Korkut hikayelerini okumaktı.
Hı hı,
O aralar böyle e, bayağı hani o zaman o ifadeleri günlük hayatta kullanmamak için kendimi çok zor tutuyordum. Komik duruma düşeceğim bunu söyleme falan diye. Bir de şey tarafı da var. Bir özen göstermeniz gereken bir şey çıkıyor. Özellikle birinci, birinci tekil şahıs anlatımları olan öyküler var. Şimdi orada şeyin e, özellikle e, o dönemde yaşayan birinin ağzına e, batı kökenli kelime koymamanız gerekiyor. E, o bir ayrıca bir özen ge- gerektirdi.
hı hı,
Bu arada çok da güzel kelimeler öğrendim. Mesela e, işte bir tanesinin hikayesi şeyde bir mağara var. E, mağara mağaracılıkta kullanılan bir tabirmiş. Mağarayla ilgili mağaracılıkla uğraşan bir arkadaşımla konuşurken öğrendim.
hı hı,
E, kapus hala kullanılıyor. Halk ağzında da geçiyor. Aslında kanyon karşılığı. E, kanyon tabii Batı dilleri kaynaklı.
hı hı, hı.
E, Kapus Türkçe. Dolayısıyla Hani benim kanyon yerine kabuz demem gerekiyordu.
Hı hı.
Öyle tek tek mümkün olduğu kadar ayıklamaya çalıştım. Ee, şey, o dediğim gibi özellikle birinci tekil şahıs e, anlatımlarında ona çok dikkat ettim.
Hı hı.
O bir ayrıca ilave çalışma gerektirdi.
Hı. Ee, peki e, son sorum da şu olacak. Adnan Binyazar, Duha Kocaoğlu Deli Dumrul boyunda anlatılanlar üzerinden ölüm korkusunun dehşetini anlatma yönünden bu öykünün konusu çağdaş öyküde yenidir çıkarımında bulunuyor. Ben de size sormak istiyorum. Hikayelerinizde yeni olan neler var? Ya da var mı bilmiyorum.
Çok.
<laughs>
Ya tabii var şöyle, neler var? Yani, e, yani üç bin sayfa okudum, çıka çıka sekiz tane öykü çıktı.
Hı hı.
E, onlar nereden çıktı? Benim yüreğimi yaralayan, hani bana dokunanlar doğal olarak e, öykü olarak çıktılar benden.
Hı hı.
Tabii yeni olan, hani kolay kısmından başlayalım. Bir kere bir e, tür olarak öykü olarak yazılmış bunlar.
Hı hı.
E, bir yenilik o. E, onun dışında ama hani e, insanın derdi çok değişmiyor. Teknoloji elbet ilerledi, toplumsal hayatımızda bir sürü gelişme oldu ama insan insan.
Hı hı.
E, dolayısıyla neler var? Bir kere hani bir kadın hayalim var. O güçlü kadınlar hayalim var.
Hı.
O girmiş e, ona. Başka ne var mesela? Hanoğlu Algan hikayesinde hukukun özgür, e, hukukun üstünlüğü vurgusu var.
Evet.
Ve bu sadece hani genel geçer bir adaletli olmak şeklinde değil, gerçekten bildiğimiz anlamda mahkemenin işine kimse karışmaz, kim olursa olsun mahkeme karşısında eşittir ve şey, e, mahkemenin işine karışanın da cezalandırılması lazım. Şimdi bu e, Hanoğlu Algan'ın hikayesine girerken bu benim uydurduğum olmasını hayal ettiğim bir şey değildi. Onun mesela geldiği yer Şecere-i Terakkime, Ebulgazi Bahadır Han, on yedinci yüzyılda kaleme alınmış bir metin. Ve o metinde e, şu anda ifadeleri tam söyleyemem ama der ki mahkemenin önünde herkes eşittir ve e, mahkemenin işine karışanı da ölümle cezalandırmak gerekir.
Hı hı.
Şimdi bu tabii çok e, bir yandan gurur duyduğum bir şey, bir yandan da çok özlemini çektiğimiz bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla evet o yeni. Yani e, başka ne var?
Hı hı.
Mesela az önce Sungur Alp'ten bahsettik. Sungur Alp'in hikayesi bir Uygur efsanesinden esinlendi.
Hı.
E, o efsanede de öncelikle Çinlilere karşı bir uyarı var ama orada bir e, insan eliyle doğaya yapılan bir müdahale sonucu beklenmedik sonuçların ortaya çıkması ve bir felaket var. Şimdi tabii ki hani atalar küresel iklim krizini öngörmediler. Böyle bir iddiada bulunmamız mümkün değil ama e, herhalde alet kullanmaya başladığımızdan beridir yerel ölçekte e, iklimi coğrafyayı değiştirme e, yetisine sahibiz ve her zaman da bunun sonuçları beklediğimiz, istediğimiz gibi olmuyor.
Hı hı hı.
E, şu anda bunu küresel ölçekte yaşıyoruz ama yani e, Herhalde insanlığın binlerce yıldır gündeminde olan bir konu.
Hı hı. Hı hı.
Do- e, işte Sakman'dan bahsettik. Sakman bir ozan. E, o şey diyor mesela, e, tavla tavla şahbaz atlardan binit verdiler, binmedim, al kaftanlardan giyit verdiler, giymedim, çil çil altınlardan harçlık verdiler, istemedim. Hakkımdan fazlasını istersem eğriye eğri, doğruya doğru nasıl diyeyim. E, bu hani ozanların yüklendiği pek çok rol var o toplumda.
Hı hı. Hı hı.
Onlardan birisi de bugün günümüzün gazetecisine karşılık geliyor herhalde.
Hı hı.
Hani beyleri e, hizaya sokan, <laughs> şey yapan o zaman ozanlarsa e, şimdi de dördüncü e, güç diyoruz medya için.
Hı hı. Hı hı.
Ben de isterim ki hakkından fazlasını istemeyen, eğriye eğri, doğruya doğru diyen, diyen e, gazeteciler olsun mesela. O da şey yeni.
Hı hı.
E, dolayısıyla zaten hani dediğim gibi zaten kendi yüreğime dokunan, beni e, tedirgin eden, düşündüren şeyler onların içinden çıktı.
Hı hı. Peki, e, son sözlerinizi alıp söyleşimizi tamamlamak istiyorum. Neler, e, mesela şey, e, hem kitabınızla ilgili hem de gelecekle ilgili öngörüleriniz, çalışmalarınız.
Bir kere her şeyden önce teşekkür ederim. Her e, ortamı, mecrayı kullanarak e, okurla bir araya gelmeyi seviyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, yüz yüze etkinlikleri de seviyorum. Bu şekilde bir araya gelmeyi de seviyorum.
Hı
E, umarım izleyenler, seyredenler e, zevk alır. E, yani çalışıyorum, e, uğraşıyorum. İşte yeni öyküler yazıyorum, romanlar var. Tamamlanmış bir roman dosyası var. Henüz ama bir planlanmış e, şeyi yok.
hı.
Onun dışında çeviriler yapıyorum. Rusçadan çeviriler var.
Hı hı.
E, bir tanesini e, işte inşallah ben yetiştirebilirsem, yapabilirsem e, önümüzdeki sene içerisinde, iki bin yirmi dört içerisinde e, yayınlayacağız. E, öyle yani çalışıyorum, çok çalışıyorum, yoğun çalışıyorum.
Hı hı.
E, güzel şeyler gelecek inşallah. Bitmiş dosya da bu arada belki onu söylemek lazım. Bu sefer doğrudan Dede Korkut hikayelerinden.
Hı hı.
Esas kahramanımız Salur Kozan olduğu bir şey var. E, roman var.
Öyle mi? Roman mı var?
<laughs> Bitmiş, tamamlanmış dosya.
Peki. Ee, ben de e, size nice kitaplar, yenilikler ve başarılar diliyorum.
Bakalım inşallah.
Ee, söyleşiye de katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Bence çok keyifli oldu. Sen çok hani akıcı da söyleşi yapan bir yazarsın. Ben izleyenlerin de çok e, keyif alacağını ve aslında e, e, kendilerine de yeni okuma e, listeleri hazırlayacaklarını düşünüyorum. Çünkü farklı okumalar yapan bir yazarla söyleştim ben bugün. E, tekrar teşekkür ediyorum. E, yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.